Ben böyle bir şey düşünürdüm küçükken. Acaba bir anda biri çıksa karşıma işte dese ki fit bir vücudum mu olsun yoksa bir milyon dolar mı olsun <laughs> falan. Her, herkesin kafasında bu vardır, seçenekler. Biri çıkıyor ve sana bir şey sunuyor. Beleşçiyiz çünkü. <laughs> Anlatabildim mi? Hani bir yerden evet kolay kim ben mi?
Neyi seçecek? Evet.
Ben net fit bir vücudum olsun sipariş. <laughs> Hayır. bir milyon dolar verseler fit vücudu yaparsın kardeşim. Anladın mı?
Bana öyle gelmiyor. <chuckles> Ben bir milyon alsam mümkün değil fit olamam ondan sonra.
<laughs> Ta, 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 tabii ki de bir milyon dolar lan, manyak mısın? Yemişim lan. Gö- kız yeme yemeğini, kilonu ver lan, sporunu yap, Allah Allah. Yapmadınız mı hiç kendiniz? Ben yapardım. O böyle işte ulaşmak istediğin ama ulaşamadığın şeyler var ya. Bu bir oyuncak olabilir, bu bir bilgisayar olabilir, bu bir araba olabilir. Onun böyle hayalini hep kurarsın. Ulan sabah kalksam, camdan baksam, üstü açık kırmızı spor bir arabam olsa. Salak salak hayaller işte. Bedava oğlum, hayal kur. Tabii yapardık. Çocukken çok yapardım ben. Ben hala yapıyorum. <laughs>
Bunun bir de kötü versiyonları var daha erkek erkek arasında böyle.
Aa, o, o, o hep vardır o.
Onlar işte sıkıntılı olanlar.
Hangisi?
Ya işte mesela <laughs> bir de bu, bu var ya bak bu zehirli bir muhabbettir.
bir milyon dolara. <chuckles>
O, o, o hep bokunu çıkartır biri çıkar.
Evet evet.
Peki kanka yirmi milyon verseler verir misin falan diye biri çıkar oradan.
Ha! <laughs>
Oradan o çıkar, oradan o çıkar. Kanka peki yüz milyona da mı yapmazsın yani? O istiyor ki verseler yapacak. Hani <laughs> destek istiyor ya.
Versin. <chuckles>
O sabaha kadar konuşulan muhabbettir o. Asla bitmez. Evet bir gün yapalım.
Ama harbi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Verdiler sana.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Ha söyle.
Çıktı. Milli Piyango sana çıktı.
Tamam.
Geldi sana atıyorum işte yüz milyon T L. İlk ne yapardın bir ay içinde?
Abi direkt faize yatırdım. <laughs> yüz milyon yüz milyon T L çıktı bana bir anda. Ne yapardın şimdi?
Çıktı.
Şimdi şey şey hayalini mi kuruyoruz?
Direkt geldi. Baktın gece geldi sana.
yüz milyon lira çıktığında bunu bir anda vermiyorlar ya. Verdiğini mi varsayalım?
Onun vergisi ne kadardır ya?
Hayır şimdi ilk sana çıkıyor. Ondan sonra yani ilk yapacağın şey, şimdi insanlara haber verir misin? Ondan sonra ne bileyim bir ay gizli mi tutarsın?
Bak.
Yani taktiğin ne?
Bir kere bir şey söyleyeceğim. Geç insanları falan. Önce kendi akıl sağlığın için öncelikle bir durup o para senin değilmiş gibi bir düşünmek lazım. Yani birinci kural. O paranın sana çıktığını kimseye söyleme. Başta. Kimseye söylemeyeceksin. Çünkü önce kendin idrak etmen lazım onu. Saçmalamaman lazım. Düşünsene bir anda milyonersin. Yani çok iyi denge tutman lazım. Bir sakin kalıp kimseye söylememek gerekiyor. Çünkü bunun avcıları var. Bir anda o seni tanıdığın dayınlar, amcanlar, yeğenlerin falan çok çirkinleşebilir.
Evet.
Yani bu, bu kesinlikle gizlenmesi gereken bir şey. Ondan sonra ilk çık gidip konuşacağım kişi yüksek ihtimal babam olur.
Babama böyle giderim, derim ki.
Baban diyormuş ver oğlum hallederiz. <laughs>
<laughs> Babam tokatlıyormuş beni ilk günde. Ba- <laughs> Harbiden giderim ilk babama anlatırım. Baba derim e, heyecan yapma. Hastaneye yakın bir yerde söylerim. E, derim ki yüz milyon liramız var. Yüksek ihtimal babamın ilk bana söyleyeceği şey oğlum kimseye söyleme olur. Annene de söyleme olur. <laughs> Kimseye söyleme.
Bu kötüymüş.
Yok yok anneme tabii ki de söylerim canım. Drop mu? Ne drop'u ya? Artık yeter Twitch kendine gel Twitch. Oo küçük bir drop yemişim. Tamam bu Twitch'le ilgili değil.
Yemişsin ama düzeldi gibi şu an bakayım.
Düzel düzel. Şu an şu an hiçbir artış yok.
Düzelir düzelir o geçer geçer.
Ee, yüz milyon doları da ne yapılır konu? Bak zehir atıyorsunuz. Bu, bu bitmez. Hayal kurması güzel ama yüz aldım.
Tamam, aldım parayı geldi yani ne yapacaksın? Planın ne? Faiz yasak.
Tamam faiz yasak haram diyoruz ona.
Hı-hı.
Ee, faiz yasak ve yasak ve yüz milyon liram var.
Aynen.
Abi sınırı yok ya. Yani düşünüyorum da. Şimdi bak birçok yol çıkıyor karşına. Birinci yol deli gibi bir, bir kere şunu söyleyeyim. yüz milyonum varsa köşede o yüz milyonun abartısız söylüyorum bir bir milyonunu iki milyonunu böyle zevkime göre bir ayırırım harcayacağım diye. Onu bir ayırırım. Ne, ne yapabiliyorsam tamam mı?
Okey.
O iki milyonu yokmuş gibi sayarım yani doksan sekiz milyonum var derim. Ya da doksan beş milyonum var derim. Ee, o paranın illaki çok bir kısmını bir kısmında hani karşılığını verebilmek için kendini daha huzurlu hissedebilmek için bağış kısmına ayırırsın. Abi para çok büyük yani her şeyi yapabiliyorsun. Ee, gidersin bağışını da yaparsın, evini de yaparsın, yatırımını da yaparsın, arabanı da alırsın, aileni de kurtarırsın, akrabalarını da kurtarırsın. Amına koyayım yani yapabileceğin çok şey var ya. bir milyon desen farklı, on milyon desen farklı ama yüz milyon diyorsun.
yüz milyon sağlam.
Abi harbiden bu arada Yağmur'un yazdığını senin o hayalindi ya.
Bak ne o?
Kendi köyünü kurma muhabbeti.
Neyimi kurma?
Böyle kendi böyle sevdiğin herkesi alıp böyle bir yerde toplayacaksın.
Oo kesin, kesin yaparım. Ya benim bu tip şeylerde planım hep böyle kalabalık halde bir şeyler yapmak oluyor. Herhalde o paranın içinden bir mansion yaparız. Şöyle bir arazi alacaksın Şile'de Mile'de bir yerde. Çakacaksın malikane gibi bir yer ama böyle mütevazi malikane. Hani her yerin altın varaklı olmadı. Normal. Ee, herkesin kendine ait bir tane odası. Tamam mı? Her odaya bir tane sistem. Kapalı garajlar, arabalar, marabalar. Böyle dökersin oraya. Zaten şu anlattığımı herhalde beş milyona yaparsın. Çok rahat. Kralını yaparsın. Yok.
Yok ya, kaliteli yerden mi artı?
Bir dakika dur.
Arsa çok önemli.
Hayır hayır. Ars, dur arsa da alıyoruz, evde yaptırıyoruz. O on milyona on milyonu bulur o. Bak.
Orası bir on üç on dört milyonu var abi.
on üç on dörde gerek yok oğlum. Abartmayacaksın onu. on milyona kralını yaparım ben sana.
on em çok yeter ona. Oğlum oraya on milyon harcasan ne?
Hayır şimdi ama bak. Şimdi orada şu önemli. Duşlar nasıl olacak? Mesela atıyorum o bizim gördüğümüz duşlar vardı ya mesela, onlardan mı olacak, anladın mı?
Ya tamam. Eee tamam şimdi ha ya bak ben ben şöyle hissediyorum.
<laughs>
Bilemem, o para gelmeden kimse e, ne olacağını bilemez ama kalkıp da yüz milyonun varken ucuz duşu takmazsın kardeşim.
Aynen öyle.
Boş yapmanın lüzumu yok.
<laughs>
Gidersin, biz Mertlerle bakmıştık. Akıllı banyo yapmışlardı böyle, hatta izledik izledik yayında onu, öyle hatırlıyorum.
Kaç? iki yüz elli bin T L miydi? Neydi amına koyayım?
Amına koyayım ya, iki yüz elli bin T L de bu arada harbi bir duşa verilmez ya, ne kadar zengin olursun.
<laughs> Çok pahalı ya.
Ya oğlum sesli mesli böyle, benim diyorsun ki sırt boşluğumdan kıç arama kadar süzme su indir diyorsun, su indiriyor falan böyle, saçma sapan bir sistem. Böyle bir şey yok da bu.
Saunalı duş yani, duş kendi kendine saunaya falan dönüyor.
Evet. Hop bir tuşa basıyorsun, sauna yap burayı diyorsun, puf sauna oluyor. Tak diyorsun böyle yanlardan e, buharlar çıkıyor falan. Her şey planlı, her şey sistematik. Işıklar değişiyor, müzikler değişiyor. Temiz. Ama kaç paraydı? iki yüz elli bin liraydı.
Öyle bir şeydi yani, yanlış hatırlamıyorsam.
Ben de orada yıkanacak kafa göt yok, ben size söyleyeyim.
Bu arada bir, kesinlikle bir yat alınır. Yat.
Ya bir yat, al, yat alırsın. Ya yat dediğin ne oğlum zaten, para mı amına koyayım, iki üç milyona yeter yani bir yat.
Bir yat alırsın. Aynen öyle. yüz liram var, üç T L'sini alıyor, öyle düşün.
yüz, yüz milyonum var ya hiç ayıp ediyorsun. Yaparsın, sınır yok yani. Gider camide yaptırırsın, gidersin okulda yaptırırsın. O para illaki biter bir yerde. Ama bir yandan da yüzde otuzuyla yüzde kırkıyla sana para kazandıracak güzel yatırımlar da yapacaksın ki o hep dönsün. Yoksa öyle yüzüm var diye onu harca bunu harca yaptın mı yanarsın yani.
Benim mesela yapacağım ilk iş abi, onun giderim on milyonunu gömerim. Bir mallık yaparım, bir şey olur, her şeyimi kaybederim.
Ta, o, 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 o kardeşim Elraenn taktiği lütfen.
Ay ama şimdi bak. Ama bir şey diyeceğim. Bir mallığa giriyorsun, on milyonu da kazdığın yerden çıkarırsın.
Yok yok, onu ben böyle, hani, birine, eee, anama babama söylerim. Derim ki beni oraya götürtmeyin. A onlara veririm.
E tamam, anam baban sen gitmeden alır oğlum on milyon oradan.
<chuckles> Yok yok.
<laughs>
<chuckles> Değil mi?
Artık oyuna geçin, hay paranıza sokam.
Anama babama veriyorum, dolandırıyorlar beni.
Dur oğlum ne güzel muhabbet ediyoruz ya. Hayal kuruyoruz şurada. Tamam anladım. Senin de öyle bir paran yok, benim de yok, Kordin de yok. Sabah çiğ köfte yiyecek. Ama hayal kuruyoruz ya.
Ben şu anda
<laughs> Şu anda mı yiyorsun?
Evet.
Bilmiyorum. Sınır yok kardeşim yani. Çok güzel ama diyorum bunun planını iyi yapmak lazım. Yani bir gün yüz milyon lira cebine girdi mi böyle savrulmayacaksın. Bir sakin bir, bir ay.
Şey diyeceğim de yüz milyon o kadar da fazla değil bu arada. Yapacakların limiti yok diyorsun da var yüz milyona.
Ama bak ya, her şeyin limiti var.
Nasıl limiti var oğlum? Lan bir yat alsan.
Ya oğlum
Bir tane atıyorum G altmış üç aldın. E bir tane de hızlı araba aldın.
Ya o parayı bir günde bile bitirebilirsin yani.
Lambo. Bak yat, Lambo, lüks bir tane G, bir Jeep aldın.
ben öyle düşünmüyorum. yüz milyona krallar gibi hayallerini yaşarsın.
Bitmez o para ya. Nereye bitiyor kardeşim?
Biter bitmez abi. Onu bir Amerikan dolarına çevir.
Tamam çevir.
Çevir. Sen Amerika'da mı yaşıyorsun kardeşim?
on üç kaç? on üç.
Hayırdır amına koyayım.
Ah bir dakika. Bir dakika çevir. Kaç? on üç on üç.
<laughs>
Hayır, hayır. Bak bunu söyleyeceğim sana.
Durun oğlum. Ya çevirdin on üç milyon dolar etti. on üç milyon doların Amerika'daki kuvvetini düşün.
Tam da yani on üç yüz milyon dolara villa falan yaptıran var yani. Onun limiti hemen biter onun.
Tamam kardeşim biz, biz öyle bir şey istemiyoruz.
Ya oğlum. Biz öyle bir şey demiyoruz. Gidip bu arada bir şey söyleyeceğim.
Biz arda ediyoruz.
Arkadaşlar. E, yüz milyon liraya da yat var. Yani biz ondan bahsetmiyoruz. yüz milyon dolar içerisinde her şeyi en lüksünde yaşayabileceğin yeterli paran var.
En lüksü değil. En lüksü değil işte.
Bak her ortamda bir tane o hayali siken adam olur ya. Şu an Utku hayalimizi sikti.
E, bu iş Utku işte. Utku hayalimizi sikti.
Ben gerçekçi ben gerçekçi yaklaşıyorum.
Gerçekçi.
Lan yüz milyonumuzun olması gerçekçi mi Utku?
Hayır kardeşim. <laughs> Hayır.
Gayet gerçekçi. Niye gerçekçi olmasın ya?
Ya işte bak bak kafası çalışıyor adamın, anladın mı?
Saçmalamayın.
Ya Utku siktin attın ya bizim şeyimizi, bütün modumuzu ya.
Ya kardeşim şu an yok. Sanki bize yüz milyon gelse koşup Lambo alacağız ya.
Ya ben iki milyonluk yata binsem bana yüz milyonluk yat gibi gelecek belki o ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sen yüz milyonluk yata bin kardeşim.
Hayır. Sen onu alınca hep şunu şöyle bir, e, psikolojiye gireceksin. Daha iyisi, daha iyisi, daha fazla.
Nasıl? Yok. Para yok ama yok.
Yok yok.
Bir şey diyeceğim.
Devamı yok. Para yok.
Düşünsene böyle bundan on yıl sonra geliyor Elon Musk olmuş böyle on milyar doları var bebenin gelmiş bize bu klibi izletiyor böyle.
E, o yüzden limitli yani para.
<laughs> Utku bu arada.
Ne oldu lan gerçekten diye.
Utku, düşünsene geliyorum ne oldu lan yarrağım Elraenn ha iş falan. <laughs> Yok demek ki Utku'nun hayalleri daha büyük.
Hiç tepki de vermedi abi o ciddi ciddi yapacak gibi galiba.
Galiba, galiba yapacak bu arada. Ama Utku da gerçekten çok zengin ol, olacak potansiyel var.
Yok ama şey ya.
Onda öyle bir enerji var yani. Bu arada harbiden şu telefonu bitir de bir oynayak ya.
Evet.
Bir de tepki vermiyor ya, bayılıyorum ya. Hiç tepki bile vermiyor. Telefonu
Yani
Ne o?
bitirdi bu arada.
sonuçta lim-, limit yok. Harcayabileceğin limit yok gerçekten.
Tamam kardeşim ya.
Tamam bak limit yok ama limitini kendin belirleyeceksin zaten kardeşim.
Sen onlara para harcadıkça o yetmemeye başlar sana illaki.
Yo öyle bir şey yok amına koyayım ya. Kim diyor onu ya?
Ya var, kesinlikle var.
Abi bana hep hayal kur ama bokunu çıkarmadı. Abim bana hep hayal kur ama bokunu da çıkarmadı. Onu Utku'ya söyle. Biz bokunu çıkarmadık. Biz yüz milyon dedik. yüz milyonu efendi gibi harcıyorduk. Adam çıktı dedi ki yüz milyon ne? Bir kat trilyon dolar milyar sekiz yüz milyon.
Ya abi elli milyonuna yatırım yap. Tamam mı bak? elli milyonuna yatırım yap. Sabit gelir elde etmeye çalış.
Tamam.
Tamam mı bak? elli milyonu gönderdin.
Gönderdim.
Kaldı elli milyon.
Gene ağzına sıçarım ki.
Bak.
Gene ağzına sıçarım.
Bak. elli milyonun on milyonunu lüksüne harca. De ki işte kaliteli bir ev, kaliteli bir araba, ne bileyim işte istiyorsan yat mat.
Tamam.
Ama lüksün on milyon tamam mı? Kaldı kırk milyon.
Tamam.
E ne yapacaksın kırk milyonu kardeşim? Ne yapmak istiyorsan yap orada. Bitti.
İşte isteklerin artarsa ona yetmemeye başlar, onu diyorum.
E tamam abi beş milyonunu da on yıllık alışverişine harca. Kaldı otuz beş milyon.
Bak sen şu anki harcamalarına göre düşünüyorsun bence.
Yo.
Gerçekten yüz milyonumuz olsa bu kadar tartışmayız ya.
Harbiden ya. Hadi hadi oyun.
Olsa daha fazla tartışırız bu arada.
Bu arada evet Mert'lerde o yüz milyon vardır da. E, onun değil, o yüzden hayal kuruyor.
Ya.
Onun olsa ağzına sıçacak.
Ya. <laughs>
<laughs> Hadi. Hazır mıyız? Peki bu kadar hayallerin üstüne şu an bir çiftlik yaşantına, yaşantısına hazır mısınız arkadaşlar?
Aynen.